Her şey bir hayalle başladı. Özgür, eşit ve güçlü bir ülke hayaliyle. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Bir milletin yeniden doğduğu gün. O gün, temelleri atılan Cumhuriyet, bugün her nefeste, her adımda, geleceğe uzanan bir umuda dönüştü. Çünkü biz biliyoruz, Cumhuriyet sadece geçmişin değil, geleceğin de adıdır. Bugün biz bu emaneti doğaya, çevreye, geleceğe sahip çıkarak yaşatıyoruz. Her geri dönüşen madde, her dikilen fidan, her temizlenen sahil, bu ülkenin yarınlarına atılmış bir imzadır. Çünkü biz inanıyoruz. Özgür nefes almanın, temiz suyla geleceğe yürümenin, doğayla bir bütün olmanın adıdır. Bu topraklarda yeşeren her umut, Cumhuriyetin ışığıyla büyüyor. Biz Türkiye'yiz. Biz Cumhuriyetiz. Biz geleceğe nefes oluyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.